Gene de şey yapacağız.
E? 11'dirler. Ola 11 kişidirler. Oğlum bakıyorum bakıyorum. Ulan yazıyla 11'dir, rakamla 11'dir bunlar. Hani dirdiniz 100 kişi? Hani dirdiniz 100 kişi geldi diye? Hani dirdiniz bana ağanız için can veririz, can alırız, can veririz, can alırız. Hani dirdiniz?
Ağam söyledik vallahi 2 yıldır marabaların maaşını vermiyormuşsun.
Ulan pandemi vardı oğlum. Ağrı Dağı kapalıydı, biz de mağdur olduk. Gelir elde edemek. Ne yapalım? Bize de günah değil mi?
Ağam.
Evet.
Ağrı eski Ağrı değildir ağam.
Ay canım benim. Ne olmuş Ağrı'ya? Ne oldu? Eski, nerede kaldı o eski Paris Ağrısı değil mi senin? Allah senin belanı ver. Nankörsünüz, nankör. Sizin sigortanızı veririm. Peki elimden gelen catering imkanını sağlarım ama iki tane tokat yemeye, iki tane kurşun yemeye geldi mi? Ama öyle, ama böyle dersiniz. Demedim mi oğlum o geri kalanlara ağanız sizin etlerinizi lime lime eder, bıttıklarınızı sıkar demedim mi oğlum?
Dedik ağam, her şeyi dedik vallahi.
Dedik ağam.
Ne diyorlar?
Böyle züğürt ağanın amına koyayım diyorlar.